Din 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 din.
Ah, merhaba arkadaşlar. Sizleri görmek ne kadar da güzel.
Merhaba çocuklar.
Umarım herkes çok iyidir. Bizler çok iyiyiz ve yepyeni bir gün için çok heyecanlıyız. Değil mi Sandy?
Evet San, Wormolar sayesinde bugün neler neler keşfedeceğimizi çok merak ediyorum.
Aa, ben de Sandy. Sen ne yaptın bakalım? Bizim için yeni araştırmaların var mı?
Tabii ki, ben hiç boş durur muyum? Hatta bundan sonra her bölümün başında dünyayı koruyabilmek için yararlı bilgiler vermeye karar verdim San.
Bu mükemmel bir fikir Sandy. Dünya artık bizim de evimiz sayılır. Bu harika gezegeni korumak bizim de görevimiz.
Haklısın San, bu yüzden bazı araştırmalar yaptım. Denizdeki atıkların yüzde doksanının plastik olduğunu biliyor muydun?
Hayır Sandy, bu konuda hiçbir bilgim yok.
Denizlere ve okyanuslara atılan plastiklerin doğada çözülmesi ortalama beş yüz ila bin yıl arası sürüyor.
Wow, bu gerçekten çok uzun bir süre. Düşünsene tam bin yıl.
Evet San, gerçekten çok uzun bir süre. Bu yüzden insanların aslında olabildiğince az plastik kullanması gerekiyormuş.
Aa, mesela su şişeleri değil mi Sandy? Bunun yerine kendi su mataranı su doldurabilirsin. Böylece her seferinde yeni bir plastik şişe harcamamış olursun.
Kesinlikle haklısın San, alışveriş poşetleri yerine bez çantalar kullanılabilir.
Bizi bu konuda bilgilendirdiğin için çok mutluyum Sandy. Bu sayede suların altında yaşayan canlıların hayatlarını kurtarmış olacağız. Bu harika.
Kesinlikle öyle San. Denizlerin, okyanusların derinliklerinde balıklar, ahtapotlar, deniz anaları ve daha birçok çeşit canlı türü yaşıyor ve bu atıklar onlara zarar veriyor.
Bu çok üzücü. Ama artık bunları öğrendiğimize göre onların hayatlarını kurtarmak bizim elimizde. Değil mi arkadaşlar? Aa, buna çok sevindim çocuklar. Size güvenebileceğimi biliyordum. Bütün bunları öğrendiğimize göre hadi artık Wormhole ve Wormos'a bağlanıp biraz eğlenmeye ne dersiniz? <laughs> Harikasınız. Hadi o zaman beraber seslenelim. Bakalım tatlı Wormolar nerelerdeler? Üç, iki, bir.
Wormhole!
Wormhole!
Wormos!
Wormos!
Merhaba San.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Aa, nerelerdesiniz çocuklar? Biz de tam denizlerden konuşuyorduk.
Biraz vapur sefası yapalım dedik san. <laughs>
Ah, ben istemeseydim bunu da yapamayacaktık. Bir de hep bir şey istiyorsun diye bana kızarsın. Bak ne kadar da güzel oldu.
Ah tamam Wormhole, söylenme yine. Çok güzel oldu. <laughs>
Of, tamam susuyorum. Siz ne konuşuyordunuz sen?
Denizlere atılan atıkların ne kadar da zararlı olduğundan bahsediyorduk.
Ah, bunu geçen gün görmüştük Wormhole. Hatırlıyor musun?
Aa, evet Wormos. Ne kadar da kötü görünüyordu değil mi?
Ah, isterseniz sizi oraya ışınlayabilirim. Kendi gözlerinizle görürsünüz.
Bu çok iyi olur Wormos. Hadi göster bize.
Hadi o zaman gidiyoruz.
Ah, bu çok kötü.
Şuna baksana Wormhole, bütün pisliklerini atmış insanlar.
Gerçekten de çok kötü görünüyor. Bunlar denize karışırsa canlılara ne kadar zarar vereceğini düşünemiyorum bile.
Ah, bu berbat bir şey. İnsanların bu konuda daha dikkatli olmaları gerekir. Dünya çok güzel bir yer.
Evet Wormos, haklısın. Dünyayı çok seviyorum. Keşke böyle şeyler hiç görmesek.
Ah, bu kadar yeter Wormhole. Hadi artık biraz eğlenelim. Seni nereye götürmemi istersin?
Bunun cevabını biliyorsun sanırım Wormos. <laughs>
Tabii ki Wormhole. Bak şimdi nereye gidiyoruz?
Wow!
Wow! Bu harika!
Hop, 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 hop.
Bak şimdi ne yapacağım? Hop!
Ah, ben de deneyeceğim. Ah, Başardım.
<laughs> Bu çok eğlenceli.
<laughs> Buraya bayıldım.
Zıplamak ne kadar da güzelmiş.
<laughs> Evet.
Hop, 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 hop.
Hop.
Wormhole, bak şurada ne var? Işınlanıyoruz.
Wow, bu ne kadar da güzel bir salıncak.
Ah evet, harika görünüyor. Hadi binelim.
Hadi.
Gidiyoruz.
Wow!
Wow!
Bu harika Wormos. <laughs> Buna bayıldım.
Ben de Wormhole, sallanmak çok eğlenceli.
<laughs> Gidiyoruz, geliyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz.
<laughs> Bu çok güzel. Parkları çok seviyorum.
Ah, ben de ve şuna bak Wormos. Şurada çok ilginç bir park var.
Aa, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Bu bir hayvan olmalı.
Hadi, hadi gidelim Wormos.
Pekala. Hadi sıkı tutun bakalım.
Aa, Wormos, bu ne kadar da uzun bir hayvan.
Evet Wormhole, şuna baksana. Yanında ne kadar da küçücük kaldık.
Çok tatlı görünüyor. Bu hayvanın ne olduğunu çok merak ettim.
Ben de Wormhole, daha önce hiçbir yerde karşılaşmamıştık.
Evet, etrafta sürekli kedi gördüğümüz düşünülürse bu hayvana Çok da kolay olmasa gerek.
Sanırım haklısın Wormhole. Hadi sana soralım. San!
Ah çocuklar, yine ne buldunuz?
Bilmiyoruz San. Ama şuna baksana. Çok uzun boylu bir hayvan.
Hmm, acaba bunun adı ne? Hemen bakıyorum. Ah, işte buldum. Çocuklar, bu bir zürafa.
Zürafa mı? Aa, çok tatlı.
Zürafa nasıl bir canlı San?
Vormos, zürafa karada yaşayan en uzun boylu canlıymış.
Ah! Ama biz ona göre çok küçüğüz. Onu yakından görmek çok isterdim.
<laughs> O zaman sizi hemen büyütüyorum. Siz de karada yaşayan en uzun canlılardan biri olabilirsiniz o zaman. <laughs>
Bu harika olur.
Hadi.
Alın bakalım. İşte oldu.
Wow!
Wow!
Bu harika.
İşte bu çok iyi oldu. Yakından daha da güzel görünüyor.
<laughs> Haklısın Vormos.
Aa, çocuklar, alarm çalıyor. Bir mesajımız var. Bakalım neymiş?
Aa, bu bir zürafa.
Gerçeği ne kadar da farklıymış değil mi?
Evet, şu surata baksana. Ne kadar da tatlı görünüyor.
Şu yemek yerken ağzına bak, ne kadar da komik. <laughs>
<laughs> Evet, buna bayıldım.
Ah, keşke bir zürafa arkadaşın olsa değil mi?
Aa, keşke bir zürafa arkadaşım olsa.
<laughs>
Beni çok iyi tanıyorsun artık Vormos. <laughs>
Bu biraz abartı ama Wormhole. Bir zürafayla nasıl arkadaş olacaksın? <laughs>
Nereden biliyorsun Vormos? Belki de olurum.
Şuna baksana, boyu çok uzun olduğu için kocaman ağaçtan yemek yiyebiliyor.
Aa, evet, bu gerçekten çok ilginç. Biz o ağaca tırmanmaya kalksak üç gün sürerdi. <laughs>
<laughs> Haklısın. Bunun için çok küçüğüz. Ama biz de ışınlanabiliyoruz.
Haklısın Vormos. Hayvanlarla aramızda böyle bir fark var. <laughs>
Aa, çocuklar, bu çok güzel bir videoydu. Bizimle paylaşmanıza çok sevindik.
Aa, evet, bu harikaydı. Hadi gitmeden şu kaydıraktan kayalım Vormos. Ne dersin?
Hadi ben atlıyorum. Hop. Wow.
Ben de geliyorum. Hop. <laughs> Bu çok eğlenceliydi. Hadi bir daha. Hop. Wow!
Ah, kayıyorum. <laughs> Bu harikaydı ama hadi artık başka bir yere gidelim.
Hadi gidelim.
Gidiyorum.
Aa, nereye geldik Vormos?
Bilmiyorum Wormhole. Şuna baksana. Bir şey oynuyorlar orada.
Hmm, bu da ne acaba? Değişik bir oyuna benziyor.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Hadi sana seslenelim. San!
San!
Ah, çocuklar, hemen bakıyorum. Sanırım buldum. Bu çocuk tenis denen bir oyun oynuyor.
Tenis mi? O da nedir?
Tenis, iki kişi ya da ikişer kişilik takımlar halinde raket ve topla oynanan bir spormuş çocuklar.
Wow, çok ilginç.
Oyuncular raketleriyle topu bir ağ üzerinden geçirerek rakibinin sahasına atmaya çalışırmış. Oyunun kurallarına uyan en çok topu atan maçı kazanıyormuş.
Değişik bir oyuna benziyor. Bir gün bize de raket verir misin San? Belki biz de oynarız.
Aa, Tabii Wormos, bunu çok isterim.
Ya ben de tenis oynamak çok isterim.
Sen istemesen şaşarım zaten. <laughs>
Ah, hep benimle uğraşıyorsun Wormos.
Şaka yapıyorum Wormhole. <laughs>
Hadi artık dinlenmeye gidelim. Ben yorulmaya başladım.
Tamam Wormhole, yeter ki sen iste. Gidiyoruz. Geldik işte Wormhole. Hadi artık sana seslenelim.
Evet, bugün çok yoruldum. Hadi. San.
San.
Aa, çocuklar, dinlenmeye gitmişsiniz bile. Bugün ne kadar da çabuk geçti.
Evet San, çok hareketli bir gündü bugün.
Haklısın Wormhole. Sizi daha fazla bekletmeden hemen enerji kalkanını açıyorum.
Hadi aç San.
Alın bakalım size enerji kalkanı.
Oh, teşekkürler San.
Teşekkürler San.
Ne demek çocuklar? Haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Yine ne kadar da güzel bir gün oldu değil mi Sandy?
Evet San, çok eğlenceliydi.
Siz ne düşünüyorsunuz çocuklar? Eğlendiniz mi bakalım? <laughs> Bu harika. Neler öğrendik? Hatırlıyor musunuz peki? <laughs> Bunu biliyordum. O zaman Sandy bize anlatsın. Biz de onunla beraber tekrar edelim. Ne dersin Sandy?
Tabii San, ben hepsini çok iyi hatırlıyorum.
Hadi anlat bakalım.
Wormhole'ların ilk gittiği yeri sen de hatırlıyor musun? Ne kadar da pisti değil mi?
Evet Sandy, bu gerçekten çok üzücüydü.
İnsanların doğaya attıkları plastiklerin canlılar için ne kadar zararlı olabileceğini görmüş olduk.
Çok haklısın. Bu konuda gerçekten çok daha dikkatli olmalıyız.
Peki zürafa şeklindeki parkı hatırladın mı? Ne kadar da güzeldi değil mi? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim.
<laughs> Evet Sandy, ben de görmemiştim.
Zürafaların karada yaşayan en uzun canlılar olduğunu da bilmiyordum.
Aa, evet, kocaman bir ağaç kadar boyları varmış.
Bir de tenis oynayan çocuklar vardı. Bu oyun da çok ilginçmiş. Topu ağdan geçirip karşıya atarak maçı kazanmaya çalışıyorsun. Gerçekten de çok eğlenceli görünüyor.
Evet, bence de kesinlikle çok eğlencelidir. Bir gün ben de oynamak isterim.
Ah kesinlikle San, bunu ben de çok isterim.
Aa, çocuklar, ne kadar da güzel bir gündü değil mi? Yine ayrılma vaktimiz geldi ama merak etmeyin. Haftaya eğlenceli ve eğlenceli maceralarla tekrar buluşacağız. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek merakınızı, heyecanınızı ve tatlı gülüşlerinizi eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Hoşçakalın.
Haftaya görüşürüz arkadaşlar.